İnsanlık tarihinde kamusal yaşamın başlangıcından bugüne insan toplulukları hayatın her alanına ilişkin olarak gerçekleştirdikleri düzenlemelerin en önemli parçalarından biri olarak toplum ve çevre sağlığına ilişkin etkinliklerini de dönemin uygarlık düzeyine paralel bir derinlikte ve biçimde düzenlemiş ve yönetmiştir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yalnız hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak tanımlanan sağlık kavramı artık günümüzde pek çok kişi, kurum ve kuruluşun ortaklaşa uğraş alanıdır.
Türkiye'de kamu ve çevre sağlığını ilgilendiren maddeler içeren birçok kanun yönetmeliği yayımlanmıştır. Bunlardan önemli bazıları Umumi Hıfzıssıhha Kanunu, Kan ve Kan Ürünleri Kanunu, Organ ve Doku Alınması, Saklanması ve Nakli Hakkında Kanun, Tıbbi Cihaz Yönetmeliği, Tıbbi Atıkların Kontrolü Yönetmeliği, Kozmetik Kanunu'dur.
Konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar kamu ve çevre sağlığı, kan ve kan ürünleri, organ ve doku alınması, tıbbi cihaz, tıbbi atık, kozmetik ve radyasyon güvenliğidir. Bu programı izledikten sonra Türkiye'de kamu ve çevre sağlığına ilişkin mevzuatın temel bileşenleri, kuralları ve işleyiş mantığını anlayabileceksiniz ve kamu ve çevre sağlığı ile ilgili temel mevzuat hangi unsurlardan oluşur sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Türkiye'de kamu sağlığıyla ilgili çıkarılmış eski kanunlar arasında en kapsamlı olanı Genel Sağlığın Korunması Kanunu anlamına gelen Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'dur. Bu kanun sağlıkla ilgili mevzuatın temelini oluşturur. 1930 tarihinde çıkan bu kanun kapsamında yer alan konularla ilgili sonraki yıllarda pek çok kanun çıkmıştır ve bu kanunların hazırlanmasında genel olarak Umumi Hıfzıssıhha Kanunu esas alınmıştır. Bu kanunun amacı ülkenin sağlık koşullarını düzeltmek, halkın sağlığına zarar veren bütün hastalıklar ve diğer zararlı etmenlerle mücadele etmek, gelecek nesillerin sağlıklı yetişmesini sağlamak, halkı tıbbi ve sosyal yardıma kavuşturmak olarak belirtilmiştir. Ayrıca bu kanunda Sağlık Bakanlığı'nın kuruluş ve görevlerine ilişkin düzenlemelerin yanı sıra sağlık alanındaki kamu hizmetlerinin hangilerinin doğrudan Sağlık Bakanlığı tarafından ve hangilerinin mahalli idarelerce yürütüleceği konusunda hükümlere de yer verilmiştir.
Kan ve Kan Ürünleri Kanunu'nda kanın donörden alınmasından kullanımına kadar birçok aşaması hakkında düzenlemelere yer verilmiştir. Bu kanun, kan, kan bileşenleri ve ürün hizmetlerini yürüten kamu kurum ve kuruluşları ve bu alanda faaliyette bulunmak üzere Sağlık Bakanlığı tarafından izin verilmiş gerçek kişilerle özel hukuk tüzel kişilerini kapsar. Kan kök hücresi uygulamaları ise bu kanun kapsamında değildir. Kanın temini ve kullanımı için transfüzyon merkezleri, kan bağışı merkezleri ve bölge kan merkezleri bu kanun kapsamında kurulur. Kan bağışı merkezleri, bağışçıdan kan alan ve işleyiş yönünden bölge kan merkezine bağlı olarak çalışan birimdir. Transfüzyon merkezinin ise acil durumlar dışında kan bağışçısından kan alma yetkisi yoktur. Transfüzyon merkezi temin edilen kan veya bileşenine transfüzyon için çapraz karşılaştırma ve gerek duyulan diğer testleri yaparak kullanılması için hazırlayan birimi ifade eder. Bölge kan merkezleri ise Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği bölgelerde kurulan, kendi bölgesindeki kan bağış ve transfüzyon merkezleri ile işbirliği içinde çalışan, sorumlu olduğu bölgenin kan ihtiyacını karşılayacak kapasitede olan ve kan bankacılığı ile ilgili bütün iş ve işlemlerin yapılabildiği en kapsamlı birimdir. Organ ve doku alınması, saklanması ve nakli hakkında kanunun amacı, tedavi, teşhis ve bilimsel amaçlarla organ ve doku alınması, saklanması, aşılanması ve nakli ile ilgili düzenlemeleri ortaya koymaktadır. Kanuna göre organ ve doku deyiminden insan organizmasını oluşturan her türlü organ ve doku ile bunların parçaları kastedilir. Bir bedel veya başka bir çıkar karşılığı organ ve doku alınması ve satılması yasaklanmıştır. Benzer şekilde organ ve doku alınması ve verilmesine ilişkin her türlü reklam da yasaktır. Organ ve doku nakli hizmetlerinin yürütülmesinde uyulması gereken esasları belirlemek amacıyla Organ ve Doku Nakli Hizmetleri Yönetmeliği yürürlüğe girmiştir. Ayrıca organ nakli konusundaki kanun ve yönetmeliğe dayanılarak Organ Nakli Merkezleri Yönergesi hazırlanmıştır. Bu yönerge kalp, karaciğer, akciğer, kalp akciğer, böbrek ve pankreas nakli yapan merkezlerin taşıması gereken şartlarla çalışmalarına dair usul ve esasları belirler ve üniversite, kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşlarının organ nakli ile ilgili tüm faaliyetlerini kapsar. Tıbbi cihaz yönetmeliğinin amacı, insan sağlığında doğrudan veya dolaylı olarak kullanılan tıbbi cihaz ve aksesuarlarının taşıması gereken temel gereklerin belirlenmesine, kullanılmasına, sınıflandırılmasına ve denetlenmesine ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Bu yönetmelik, kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişilerin tıbbi cihaz ve aksesuarlarının tasarımı, imalatı, piyasaya arzı, hizmete sunulması, kullanımı ve denetimi ile ilgili bütün faaliyetleri kapsar.
Yönetmelikte yer alan temel gereklere göre tıbbi cihazlar, kullanım amaçlarına ve şartlarına uygun olarak kullanıldığında hastaların klinik durumunu veya güvenliğini, kullanıcıların veya gerektiğinde diğer şahısların sağlığını veya güvenliğini tehlikeye düşürmeyecek şekilde tasarlanmalı ve üretilmelidir. Tıbbi atıkların kontrolü yönetmeliğinin amacı, tıbbi atıkların üretiminden yok edilmesine kadar çevreye ve insan sağlığına zarar verecek şekilde doğrudan veya dolaylı bir biçimde alıcı ortama verilmesinin önlenmesine yönelik düzenlemeler yapmaktır. Ayrıca tıbbi atıkların çevreye ve insan sağlığına zarar vermeden kaynağında ayrı olarak toplanması, ünite içinde taşınması, geçici depolanması ve yok edilmesi de yönetmeliğin içeriğinde yer alır. Kozmetik Kanunu, kozmetik ürünlerin topluma güvenli, etkili ve kaliteli şekilde ulaşmasını temin etmek üzere ürünlerin piyasaya arz edilmesinden önce bildirimde bulunulması, piyasaya gözetim ve denetiminin yapılması ile bu ürünlerin üretim yerlerinin denetimi konularındaki düzenlemeleri içerir. Bu kanuna göre kozmetik ürünün piyasaya ilk kez sunulmasından önce Sağlık Bakanlığı'na bildirimde bulunulması zorunludur. Bildirimden sonra üründe veya üreticide meydana gelen herhangi bir değişikliğin de yine Sağlık Bakanlığı'na bildirilmesi gereklidir. Eksik bilgi ve belgeyle sunulan bildirim geçersizdir. Piyasaya sunulan kozmetik ürünlerin üretim yerlerinin denetimi ile piyasa gözetim ve denetimi Sağlık Bakanlığı tarafından yapılır.
Türkiye'de kamu ve çevre sağlığını ilgilendiren maddeler içeren birçok kanun, yönetmelik ve tüzük yayımlanmıştır. Bunlardan Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun amacı, ülkenin sağlık koşullarını düzeltmek, halkın sağlığına zarar veren bütün hastalıklar ve diğer zararlı etmenler ile mücadele etmek, gelecek nesillerin sağlıklı yetişmesini sağlamak, halkı tıbbi ve sosyal yardıma kavuşturmaktır. Kan ve Kan Ürünleri Kanunu, kan, kan bileşenleri ve ürünleri hizmetlerini yürüten kamu kurum ve kuruluşları ile bu alanda faaliyette bulunmak üzere Sağlık Bakanlığı tarafından izin verilmiş gerçek kişiler ile özel hukuk tüzel kişilerini kapsar. Organ ve doku alınması, saklanması ve nakli hakkında kanun, tedavi, teşhis ve bilimsel amaçlarla organ ve doku alınması, saklanması, aşılanması ve nakli ile ilgili düzenlemeleri kapsamaktadır. Kozmetik Kanunu, kozmetik ürünlerin topluma güvenli, etkili ve kaliteli şekilde ulaşmasını temin etmek üzere ürünlerin piyasaya arz edilmesinden önce bildirimde bulunulması, piyasa gözetim ve denetiminin yapılması ile bu ürünlerin üretim yerlerinin denetimi konularındaki düzenlemeleri belirlemek amacıyla yürürlüğe koyulmuştur.
Bu programda kamu ve çevre sağlığı ile ilgili temel mevzuat hangi unsurlardan oluşur sorusuna değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Sağlık Kurumları Mevzuatı kitabının 2. ünitesinde yer almaktadır.